Bir de şartı deneyeceğiz. Gençler herkese selamun aleyküm. Yeni bir videoyla tekrardan beraberiz. Şimdi dostlar, yeni bir video derken bu ilk videomuz, öyle söylemek istiyorum. Şimdi ben direkt şunların hepsini çeksem. Nasıl çekiyorum lan? Pardon, bu buymuş. Oğlum oyunu oynamayalı bayağı bir unutmuşum. Şimdi canlarım ciğerlerim. Artı 6'sı 8.5 M. Aynen. Artı 6'sı 8.5 M. Şimdi biz ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle bakalım. Shard'ın artı 7 boyu 60 M. 23 25. Yani %50 %50 bir kar bırakabilir. MD8. Başka neler yapabiliriz? Şimdi gençler, ben bu adamdan bir tane bir şart <clears throat> şu arkadaştan bir tane şart alacağım. Artı 6 23 M. Tamamdır. 23.5 M'e bunu alacağız. Şu an 90 M çektim. Bakalım bu para katlama videosu olsun. Katlayabilecek miyiz, katlayamayacak mıyız? Bakacağız. 23.5 demişti. Artı 6 şart. Tamam. Aldık. Teşekkür ederim. Şimdi gençler 90 M'le başladık bu işe, değil mi? Şöyle gereksiz her şeyi bankamıza sallıyoruz. Bu bir taktik. Tamam mı? Kaç kaldı? 66. Buradan 5M'e 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bunları salladık. 5M bankamızda potmana paramız kalsın. Geçerse bir daha alacağım. Şimdi geldik buraya. İşin güzel yerine. MD fiyatları 23,5 falan filandı. MD'ler 1M. Şimdi MD'nin artı 7'sine kadar olabilir ki. Bak şerefsize bak, 23,5 falan katmış. Buna niye bakamıyoruz? 2325, şunu bir tane alalım. Böyle 3 tane alacağım. MD'ler ne kadar? Gel kardeşim sen 1. Gel kardeşim sen 2. Gel kardeşim sen 3. Tamam mı? Tamam. Bunu da çektik. Bunu da çektik. Şerefsizden almak istemiyorum. VB.
Şimdi bir tanesini çek. Bir tanesini daha çek. Değil mi? Çektik. Şimdi gençler. Şimdi bak ne yapacağız. Bunları sallayacağız. Artı 6 olursa eğer 7'ye sallayacağız. Eğer ki hepsi yanarsa şartı da 7'ye sallayacağız. Geçerse belki güzel bir karımız olabilir. 85 M'le başladık biz bu işi. Şöyle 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 katalım. Şimdi gençler bir tane bus alacağım. Bu kralda bus yok. Bir tane bus alacağız. Geri kalanın hepsine de normal middle class herhalde. Ben çok oldu oyunu oynamayalı. Video atayım dedim. <clears throat> Şimdi bir tane bus alacağız. Kaç tane? 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 tane falan da şu şeyden alsak yeterli olur diye düşünüyorum. 35 tanesi 3.5 M yapıyor. 1400. Şunları kaça katmış? Hadi gel senden çekeyim bari. Ondan çekeceğim ben. Kraldan çekelim. Şimdi bu şekil. Şimdi bu şekil. Gençler aldık. Şunu şöyle yapalım, bunu böyle, şunu da şöyle. Evet, şu an başlıyoruz değil mi? Şimdi gençler ben burada bunları basacağım. Bakın dediğim gibi 85 M'le başladık. 45 M'imiz var. Yani ortalama bir 40 M gibi bir para bastık biz bu işe. Bakalım 40 M gibi bir para ile ne kadar yani neler yapabileceğiz, neler edebileceğiz. Bunları göstermeye çalışacağım değerli takipçilerime. Şimdi ben bunları seri seri en azından bir artı 3, artı 4'e kadar falan basayım. Hem siz fazla beklemeyin hem ben sizi fazla sıkmayayım.
Bize yandı. Artı 5 bu. 2 artı 5'imiz var. Bakalım geçer mi geçmez mi? O da geçti. Direkt salla artı 6'ya. Artı 6'ya sallayalım. Gençler bunları böyle seri seri basmanız lazım. Öyle söyleyeyim size. Aslında VB'ye bassaydım daha mantıklıydı ama sorun yok. Böyle VB artı 6'ya sallayalım. Şimdi gençler 2, 3, 3 adet artı 6 eşyamız var. Şimdi buradan ilk MD, sonra VB, sonra da şart. Ola ki örnek veriyorum MD artı 7 olursa bunları basmaktan vazgeçip daha fazla upgrade yapıp daha fazla şey yapacağız. Şu an MD bastık, artı 7 oldu mu olmadı mı? Artı 7 oldu. Şimdi MD artı 7 oldu. Şimdi bu VB'ye basarsak büyük ihtimalle yanma olasılığı çok yüksek olduğu için bunu basmayacağım. Bak MD artı 7 değil mi? Şimdi gençler MD artı 7. Bakalım. Şimdi artı 7 MD ne yapıyor? Ne fiyat var? Ha, MD şeyleri buralarda olması lazım. 5. O da 15 falandır herhalde ya. Öyle tahmin ediyorum. Hı, MD'ler buradaymış. Gençler 14M gibi bir fiyatı var. 14M. 14 o desek. Artı 6'sı 7, 21, 22, 22 falan yapıyor. Hatta şu an zararı 22, 30. Zararlı gibi bir şey hatta. Peki biz şu an ne yapacağız? Gençler deli bir şey daha deneyeceğim bakın. Ciddi söylüyorum, çok deli bir şey daha deneyeceğim. Şimdi gençler burada ya batacağız ya çıkacağız, tamam mı? Şimdi VB artı 6 oldu. MD 7 oldu. Şart 6 değil mi? Şimdi bu yüzden şartı 8'e sallayacağım. Bunu 7'ye sallayacağım. Bunu da 7'ye sallayacağım. Ama şöyle de bir şey yapmam lazım. Şimdi gidip 3 tane daha VB alacağım, tamam mı? 600 mü? Daha ucuz sanki. Şimdi 1, 2, 3. Tamam mı gençler? 3 tane bundan aldım. M'de basmaya gerek yok. Hatta bir tane daha alacağım. Tamam mı? Şöyle. Şimdi gençler ben bunu hani relok atma süremiz var ya. Bu relok atma süresi boyunca ben bunları direkt bundan bir tanesi bile artı 6 olursa güzel olur benim için. Yani güzel olabilir. Şöyle. Gençler ben bunları direkt seri bir şekilde hatta şunu aşağı indirim ki şunları falan.
Şey olmasın. Hatta şöyle yapayım. Heh. Ben bunları seri bir şekilde artı 3 yani gittiği yere kadar basayım. Çünkü biliyorsunuz belirli bir basma şeyimiz var. O olana kadar en azından şunları ben basayım. Böyle geç. Böyle yap. Böyle. Basma süremiz bitti. Tamam. Şimdi ben bir relog atıp hemen geleyim. Evet gençler, şu an girdik. Bakalım ne yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar şurada artı 3. Şunları seri bir şekilde artı 3'e ben bastıktan sonra basıp gidelim buralardan. Şimdi hatta durun, şimdi çok güzel bir şey deneyeceğim. Şimdi artı Allah, şunu da sallıyorum. Şunu da sallıyorum. Şimdi 3, 6, 9. Tamam. Bunlar yeterli. Şimdi agalar şöyle. Bir şey diyeyim mi lan size? Vallahi deli bir şey daha <laughs> denemek istiyorum, dur. Ya biz bu işi 85 M'le başladık değil mi? 85 M'le. Gençler bunu seri bir şekilde ben bir 4'e sallayayım. Yanarsan yan kardeşim, hiç umurumda bile değil. Şöyle şunları ben 4'e sallayacağım. 5, 6 falan filan. Böyle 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 basacağız. Şunu şöyle salla kardeşim benim 4'e. Şunu da sallayalım. Yallah yallah. Bakalım bakalım neler olabilecek. Neler olacak. Bir tane artı 5. Bir tane buradan artı 6. Çıkarırsak çok güzel olur. Çıkaramazsak sıkıntı. Amacım bir tane daha artı 6 çıkarmak. Yani bilmiyorum. Şunu salladım. Artı 6 olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bu yandı. Şunu da salladım.
Numarası
Atarım şimdi, bir dakika kanka. Ben aramışlardı ya.
Kaydettin mi?
Kaydetmedim ama bulurum. Tamam, şu an bir tane artı 6 oldu. Diğerleri artı 6, artı 6, artı 7. Şimdi gençler. İki tane artı 6 var. Bir tane şart 6 var. Bir de MD 7 var. Şimdi öncelikle bir tane bakın taktik şöyle. Bir preview yapıyorsunuz. Ondan sonra bir tane daha yapıyorsunuz. Bakın yaptınız. Ondan sonra cancel deyin. Katın. Şunu istediğiniz bir yere katın ve yapıştırın.
Bu yandı. Şimdi şöyle şuraya kat salla. Bu da yandı. Bu da güzel. Şimdi bir MD7'yi sallayacağım. Bu da yandı. Bir de şart var. Bir de şartı deneyeceğiz. Şart 7 oldu. Evet. Şartımız 7 oldu gençler. Aleykümselam. Şartı 7 yapabildik. Güzel. Yandı diğerleri. Yapacak bir şey yok. Şartımız 7 oldu değil mi? 8'e sallayamayız bunu. Çünkü yeterli şeyler yok. Bu artı 6, artı 7 şartının bu fiyatı. Abi aleykümselam. Evet. Satılık dedik. Evet. 7 şartımızı da takalım. Gençler ortalama 60 küsürem gibi bir fiyatı var. 60 küsürem gibi bir fiyatı var gençler. 85 M'de başlamıştık. 60'a satsak 92. Yani büyük ihtimalle ne derler ona? Yani karımız var tabi. Bu kısa bir sürede bir 15 M gibi bir şey falan kar ettik. Hatta bunu işte sell fiyatına katıp yani beklersek bence daha 60'tan da daha fazla satacağımıza inanıyorum. Gençler video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun bunlar artık para katlama serileri devam edecek. Umarım katlayabiliriz. Umarım sizler için de güzel bir video olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için gençler videoyu sonuna kadar izledikten sonra like atıp abone olursanız sevinirim. Tabii ki o güzel gönlünüze kalmış. Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.